Karaköprü ilçemizin güzel mahallesi olan Göbekli mahallesindeyiz. Bugün Muhtar Evi ve Taziye Evi'nin temel atması töreni sebebiyle tüm arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Gerek teşkilat mensubu arkadaşlarımız, kadın kollarımız, gençlik kolları başkanımız, yönetim kurulu, muhtarımız yanımızda. Yine Göbek'te oturan tüm vatandaşlarımızla birlikte Allah'ımıza şükrediyoruz, Rabbimize hamd ediyoruz. Bize bugünü gösterdiği için. Karaköprü Belediyesi tüm seçilmiş ve atanmış olan kadrosuyla birlikte tüm mahallelerinde seksen altı mahallede bir hazırlık içerisinde. Bu hazırlıkların sonuçlarını iki bin on beş yılında, yani bu yıl Allah'ın izniyle sahaya yansıtmış olacağız. Şimdi de e, temel atmalarımız başladı. Hemen hemen haftada iki üç yerde temel atmayı gerçekleştiriyoruz. E, köy içi düzenlemelerimiz de güzel bir şekilde gidiyor. Bir taraftan almışız, bir mahalleden diğer mahalleye sırayla gidiyoruz. Ve yine gençlerimiz için vaat etmiş olduğumuz, çünkü Karaköprü Belediyesi, Karaköprü Belediyesi'nin kadrosu Allah'ın izniyle AK Parti'nin AK belediyeleri vermiş oldukları sözü tutmanın gururu içerisinde olacaklar. Biz de bunları gerçekleştiriyoruz. Ben emeği geçen herkesi kutluyorum. Karaköprü ilçemize hayırlı uğurlu olsun. Göbekli mahallemize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu merkezde güzel bir şekilde Göbekli mahallemize hizmet etmeyi vesile eder Yüce Rabbim bize. Ben tekrar emeği geçen tüm arkadaşlarımızı kutluyorum. Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Allah kaza ve beladan korusun. Birlik ve beraberliğimizi bozmasın. Getir ya Allah bismillah diyelim.
Nasıl efendim?
Bir sakin, bir sakin, bir sakin.
Tamam.
Biz Karaköprü Belediye Başkanı'na çok minnettarız ve şükranlarımızı sunuyoruz. Onun ve bütün arkadaşlarıyla beraber.